Evet. Evet, bu arada kitabımız gerçekten muhteşem. Ee, bu resimleri biz boyayıp sonra bunlar hep bizim resimlerimiz. Bunda izin yani devlet karşılıyor. Biraz karışık bir konu.
Tamam, anlıyoruz hocam. İngilizce olabilirsin. <laughs> Daha doğrusu.
Kas ve sinir biyopsileri aslında belki de her yerde uygulanmaması ve bilinmemesinin nedeni toplumun küçük bir kesimini aslında ilgilendiren nöromusküler hastalıklar dediğimiz hastalıklarda tanı koyma aracı. Ee, özellikle günümüzde genetik bakının çok ön plana geçmesi nedeniyle hani kas biyopsisi pek anlamlı gibi gelmiyor. Ama şöyle bir derya nöromusküler hastalıklar çeşit olarak korkunç çeşitlilik var ve çoğunun daha etkeni tam tespit edilemedi. E, bu nedenle en azından biz e, baktığımızda ne olmayabileceğini, yani kabaca e, bu hastalık işte inflamatuar olamaz, bu hastalık e, musküler distrofiye benziyor, bu hastalık demiyelinizan, bu hastalık vaskülit diye gruplandırarak genetikçi, genetik çalışmalarında kapsamını daraltıyoruz. Bu açıdan e, patolojik inceleme çok önemli. E, şöyle aslında çok zor değil gerçekten, bütün e, patoloji eğitimi almış arkadaşların yapabileceği bir şey tabii ki kuşkusuz. Ama e, çok istenmediği için tetkikler, hem malzemeler pahalı, bazıları bulunmuyor. Örneğin ben enzim boyaları falan e, kimyasallardan kendim hazırlıyorum, kendim tartıyorum, pH'ına bakıyorum falan. Türkiye'de altı merkezde, bütün Türkiye'de kas biyopsileri bakılıyor, sinir biyopsileri ise sadece beşinde bakılıyor. Yani kas ve sinir biyopsileri incelemesi yapabilen beş merkez var sadece. Bunlardan biri de bizim merkezimiz. Ee, ve Ege'de, İzmir'de tek zaten merkez olarak. Ee, Ege bölgesi ve İzmir'den bir sürü üniversite ve e, devlet hastanesinden hastalar geliyor. E, uzaktan, Diyarbakır'dan, Van'dan, Giresun'dan bile hastalarımız var. Buna karşılık ay, yılda yüz yüz elli biyopsiyi geçmiyor. Bu tetkikler nöroloji laboratuvarlarında, nöroloji kliniği içinde nörologlar tarafından yapılıyordu.
Ee, biraz da ondan şu anda gerçekten e, yani öyle hastalarım var, yıllardır, aylardır dolaşıp nerede yapılıyor diye sonunda gelen hastalarım var. Örneğin S M A biliyorsunuz çok ünlü bir hastalık, yardımlar toplanıyor falan biliyorsunuz ona da. Ee, yine Duchenne musküler distrofisi zaten en sık görülen kas hastalığı. Bunlara tanı koyabiliyoruz biyopsiyle. Duchenne musküler distrofisi en sık görülen kas hastalığı toplumda. Ee, bunun genetikle iki tipi var. Bir tanesi normal yaşamını sürdürebilecek kadar iyi kontrolle bir tipi var. Bir de yirmili yaşlarda çocuğu kaybettiğiniz, genci kaybettiğiniz bir tipi var. İşte bunların ikisinin de genetik bozukluğu aynı. Yani biz eğer biyopside biraz olsun distrofin proteini üretildiğini görürsek birden çocuk otuz yıl kazanıyor yaşam beklentisine. Düşünün ki otuz yıl sonra tıp çok hızlı ilerliyor, gelişmeler korkunç düzeyde. otuz yıl sonra e, ne olacağını bilemeyiz. O yüzden aile olarak, kendi yakınımız olarak düşündüğümüzde o otuz yıl çok önemli bir süre. Böyle de önemi ve anlamı var. Ben e, kitabımda da iki yıl önce birazdan paylaşacağım sanıyorum bir nöromusküler hastalıklar kas sinir biyopsileri ile ilgili bir kitabım basıldı, editörü oldu. Ailede o hastalık varsa genetik danışmanlık yapılır tanı konduktan sonra, sonraki nesillere taşıyıcı olan çocuğun çocuklarının sağlıklı doğmasına. E, yani hani bu uzun soluklu bir koşu. iki bin yirmi yılında tam depremden e, bir buçuk ay önce afiliye olduk.
Elde ettiğimiz görüntüler. Çok bol resimli.